Orta Doğu'nun en büyük ekonomisine sahip ülke Suudi Arabistan ülkemizle ortak projeler geliştirmeyi planlıyor. Bu sene Kazakistan ve Suudi Arabistan ülkeleri arasındaki diplomatik ilişkilerin 30. yıl dönümünü kutluyor. Bu süre zarfında iki ülke yakın ekonomik ve siyasi bağlar kurdular. Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev'in Cidde ziyareti de tarafların etkileşimine ilave bir ivme kazandırdı. Suudi Arabistan Krallığı'nın Kazakistan Büyükelçisi bunu SilkWay TV kanalına verdiği özel röportajda dile getirdi. Özellikle ülkeler yeşil enerjinin geliştirilmesi alanında ortaklıklarını artırmayı düşünüyorlar. Taraflar Jetsu ilinde rüzgar enerjisi santrali inşa etmek için ortak bir proje uyguluyorlar. Suudi Arabistanlı bir şirket yenilenebilir enerji tesisinin inşası için 1,5 milyar dolar yatırım yapmış durumda. Diğer alanlarda etkileşim açısından olumlu eğilimler var.
العلاقات السعودية الكازاخية
Suudi Arabistan Tarım Bakanı'nın Kazakistan ziyareti sırasında Kazakistan Devlet Başkanı ile görüşmeler gerçekleşmişti.
المملكة العربية السعودية من أوائل الدول التي اعترفت باستقلال جمهورية ومن أوائل الدول أيضا التي أقامت علاقات دبلوماسية.
Orada ülkeler arası tarımsal sanayi kompleksinde işbirliğimizin umut verici olduğu konuşuldu. Geçtiğimiz günlerde Suudi Kalkınma Fonu Başkanı ile Kasım-Jomart Tokayev bir toplantı yaptılar.
في هذا العام نحتفل بمرور 30 عاما على إقامة العلاقات السعودية الكازاخية.
Taraflar tarım alanında ortak projelerin uygulanması konusunu ele alarak gıda güvenliği alanında yakın işbirliği kurmaya hazır olduklarını belirttiler.
مرت العلاقات السعودية الكازاخية في مراحل تطور عديدة منذ نشأتها في العام 94.
Günümüzde Kazakistan küresel gıda güvenliğine katkıda bulunma fırsatına sahiptir.
تطورت في كافة.